Görüntüler Afrika'yı aratmasa da adres Erzincan. Şehir merkezine on kilometre uzaklıktaki Akyazı Mahallesi burası. Hem sütü hem o sütten elde edilen yoğurt ve peyniri çok değerli olan mandalar bölgenin gözbebeği. Sıcak havalarda serinleme ihtiyacı duyan mandalar dereye akın ediyor. Öyle suya bir girip çıkmıyorlar. Banyoları uzun saatler sürüyor.
Malı öğlen buraya getiriyoruz. Yatağa getiriyoruz. Zaten inekler sıcaktan dolayı gölgeye geçiyorlar. Camışlar zaten siyah oldukları için suyun içinde çıkartamıyoruz.
Mandaların doğal ortamında beslenmeleri sonrası dere içinde geçirdikleri keyifli dakikalar Tanzanya'nın Serengeti Milli Parkı'nı akıllara getiriyor.